Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pengu. Bugün sizlerle birlikte par Stumble Guys'ta parkur yapacağız. Ve bu arada arkadaşlar yeni karakter yaptım, nasıl? Sevdiyseniz sevin yani. İsterseniz arkadaşlar Stumble Guys'ta siz de bu karakteri kullanabilirsiniz. Birlikte oynarız işte bu karakteri kullansanız. Hadi gelin parkuru yapalım arkadaşlar. Evet. Şöyle mi gitmemiz lazım şimdi? Direkt şuraya atlayamaz mıyım? Evet, atladım. Haksızlık gibi oluyor. Şuraya mı çıkacağım? Ne yapacağım ki oğlum? Tamam. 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 Güzel. Aa! <laughs> Güzel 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 güzel. Bu parkuru çok beğendim. Yapanın ellerine sağlık. Bir dakika, direkt şuradan direkt şuraya atlayamaz mıyım? Ne yapıyorsun? Şuradan direkt şöyle gelsem atlanmıyormuş. Yapmışlar. Peki ya bitiş nerede? Ha, en sonda parkur. Aa. Kötü oynuyorum ya. O zaman bir de normal yoldan gidelim şuradan. Ya oğlum nasıl ya? Biraz salağım bugün arkadaşlar. Hadi ya. Bu gidişi durdurtuyor mu mesela? Şöyle yaptım. Durdurtmuyor. O zaman kalkan kullanırım durdurturken. Aynen. Aa. Buradan buraya atlamak zor olacak sanırım. <laughs> Dedikten sonra ben. Şunlar elektrik verdiğini biliyorum. O yüzden onlar değmeme challenge. Oğlum değmeme challenge dedikten sonra değseydim zortingen olurdum. Aa. Oo. Gidiyordum bu arada. Ya. <laughs> Ben bunu bitiremeyeceğim bu arada. Şuraya kadar gideyim, geri geleyim. Geldim. Şimdi şöyle atlayacağız. Abi şuraya atlamak çok zor olacak. <laughs> Dedikten sonra Berkay. Aa. Hı. Haksızlık ya bu. Bu çok sıkıcı. <laughs> Videoyu kapatmayı unutmuşum. Yineden geldim. Yineden. Yineden. Bugün Türkçeyle çok kötü konuşuyorum. Atatürk'e saygılar.
Anladınız mı? <laughs> Anlamadınız mı? Kanka o oradan gitmek çok zor o. Burada ölürsem bu arada sinir krizi geçiririm. Kapak falan koysaydı. Aa! Kanka korktum. Bağıracaktım. Şaka mı bu ya? Hadi gelin iki tane şey açalım. Etkinlik sona ermiş. Ya ben bunu tamamlamadım. İki. Yine bir. Oha. Mitik şeyden geldi ama. Çok gelir daha diye düşünüyorum. Yaz sıçraması gelmiş. Büyük ödülde. Oo. Oo çok güzel bunlar. Hadi gelin bir tur oynayalım. Sonra da büyük ihtimalle videoyu kapatırım. Bu arada karakterim çok tatlı olmamış mı sizce de? Yorumlara beklerim. Şaka şaka. Yani isterseniz de gelin yani. Aa bu oyun çok kolay. Sadece bir kişi mi yenebiliyor? Umarım üç tur falan vardır ya. Oğlum zaten iki kişiymişiz. Ha. Ha ezik. Ha ha. Merhaba. Merhaba. Ben şuradan gideceğim inadına. Oo. Ortadan. Yes be. Oğlum Yusuf T ya. Yusuf T de diyordu yani. Hani, aa! Yusuf T aha demiyordu ama. Geçtim. Yes be. Aa. Yes be. Yeah. Ben geldim. Bu arada çok geride kaldı eleman. Oğlum. Bu iş Uf, kolay diyecektim var ya. Vallahi kolay diyecektim. Oo. Ölüyordum bu arada. Öldüm bu arada. Ya yeter lan yeter. Adam gidiyor. Adam şimdi gitmiştir ya. Oo. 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 Hani şey var ya. Şirinler. Ne? Harbi mi ya? Of çok ezik. Bu arada arkadaşlar çok güzeldi bence. Çok tatlı bir oyun. Yani birkaç bir tur iki tur daha oynayayım. Böyle video kısa kalmasın. Sonra da kaparım. Kendim oynarım. Ya da açık da durabilir. Bilmiyorum ya. Ya Super Slide geldi.
Abi o şeyse bu arada aynen. Bu arada bununla çok hızlı geçiliyor diye düşündüm ama. Ne bileyim. Adam da geride kaldı yani. Sasminas busis juga. Bu ne? Keşke yetinge vurro. Sly oğlum. Oradan nasıl geçmeyi başardın lan? Buntiora Vixlago. Stasminas busis juga. Ha, kendime edit yapıyorum ya. Biriniz bana da edit yapın lan. O. Geçe, geçtim zaten. O kadar zayıfım ki oradan <laughs> geçiyorum. Gerçekte de zayıfım bu arada ben ama. Au, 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 au. Ha, top olarak geçelim. <laughs> Abi şaka mı? Ya. Get out. Oğlum ikidir geçemiyorum. Adam geçseydi <laughs> çok üzülürdüm biliyor musunuz mu? My Hero Academy. Benim kahraman akademim gibi bir şey. O değil de bir aralar şey vardı. Ateş su etkinliği vardı. Orada öyle bir kasıyordum ki. Bütün gün onu oynamıştım biliyor musunuz mu? Hiçbir şeyime de yaramamıştı. Bakayım şimdiden kutu. O güzel güzel. En sonunda bir tane köpüş verecek. Bakın bana az önce A R'dan çıktı yüzde on dört şarjmış. Yaş, şans. Şarjım da azalmış. Hadi birkaç tur daha oynayalım da. Biter zaten birazdan. İki oyuncu geldi. Aynen, iki oyuncuyla oynayacağız. İki oyuncu güzeldir. Hmm. Zor. Zor. Böyle karşıdakinin kostümü adama korku saçıyor yani. Ne yapıyor la bu? Gelmedi. Ha, oyun saldı sanırım. Ya da Stasminas Busis Juga yapıyor. Oha. O M G. Bu arada ben bunu geçmem lazım. Adamı yanlışlıkla geçirdim ya. Topa dönüşüp şuradan şöyle atlarım o zaman. Gel lan kolaysa. Oo, oo, çok zor. Man. Hey chill. Very very hard. Oh, ölecektim. Ya. Teşekkürler. Güzel. Bu arada karşıdaki geçiyor da. Topa dönüşüp diğer tarafa atlamasaydım net o yenmişti. İyi iyi. Güzel. Güzeldir. Bayağı da iyiydi bu arada.
Güzeldi. Değil mi? Değil mi? Hı hı hı. Onda büyük ödül var. Kaptan köpek. Tamam o zaman ben videoyu kapıyorum. Bu kadar da herkese görüşürüz. Bir dakika, o ne? O ne? O ne? O da mı öyle? Oo, ben bunu da yapayım. Bununki daha güzel gibi. Görüşürüz.